Merhabalar, bize kendini kısacası tanıtabilir misin?
Merhaba, ben Deniz Ece Sönmez. Ee, İtalya'da, yani altı yıldır İtalya'da tıp okuyorum. Bergamo şehrinde yaşıyorum. Milano Bicocca Üniversitesi'nden bugün mezun oldum.
Bu yolculuk nasıl başladı? Pisa Edu ile yolunuz nasıl kesişti?
Ben hep zaten yurt dışında okumak istiyordum. Ya Almanya ya İtalya. Tavsiyesi üzerine Pisa Edu ile çalışmaya yöneldim. Oradan Süleyman Bey ve Kazım Bey'i buldum ve onlarla iletişim kurdum. Onlar da bana bu sürece nasıl hazırlanacağım konusunda tavsiye verdiler. Beni yüreklendirdiler. Ben o zaman hani zor bir e, sınav sürecinden geçmiştim açıkçası. Türkiye sınavı olsun, başka sınavlar olsun. E, çok mutsuzdum ve mm, kendime motivasyonum yoktu ama Süleyman Bey'in o güven verici konuşmaları olsun, Kazım Bey de aynı şekilde beni rahatlattılar. Bütün aile beni desteklediler, bana güvendiler.
Peki bu altı yıllık süreç senin için nasıl geçti? İtalya'da tıp okumak için gelmek isteyen öğrencilere nasıl tavsiyeler vermek istersin?
Öncelikle e, İtalyancayı hemen öğrenmeye çalışın. İtalyanca bilmek, İtalya'ya gelmenin en önemli kurallarından biri diyebilirim. Yani eğer Milano gibi bir şehirde okumuyorsanız, ki bence orada okusanız da polisle işiniz olacak her türlü Türk vatandaşı olduğumuz için. Oturma iznine ihtiyacınız olacak. Oturma izni alırken bile İtalyanca bilmek büyük bir fark yaratıyor. Ee, bu, bu yüzden yani İtalyanca öğrenmeye önem vermelerini tavsiye ediyorum. Özellikle hastalarla İngilizce konuşmayacaklarını bilmeleri gerekiyor. Çünkü buradaki hastaların birçoğu İngilizce bilmiyor. Hatta diyalekt konuşuyorlar bazıları. O yüzden buna hazırlıklı olarak gelin bence. Onun dışında birazcık da insanın kendi bakış açısına göre değişiyor. Ben İtalya'ya çok mutlu ve pozitif duygularla geldim. Bergamo mesela küçük bir şehir. Yani daha doğrusu ben merkezinde kalıyorum. Küçük bir şehir ve arabasız çok hareket edilebilecek bir yer değil. Ama ben orada okudum. Onun dışında Bergamo şehri aynı zamanda başka şehirlerle bağlantılı olduğu için kolay ulaşım sağlanıyor. Yani bence sıkıcı bir şehir değildi. Bazıları onu sıkıcı buluyor ama ben memnun kaldım açıkçası.
Verdiğim bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Pisa Edu ailesi olarak çok tebrik ediyorum.
Ne demek, teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olabilmiştir.